Yoru entry mentry değil oğlum. Kim uyduruyor lan bu saçmalıkları amına? Mal mısınız oğlum? Ama Yoru aslında Sentinel. Gel lan gel. Vallahi yanlış duymadın, gel. Oğlum bak burada Sentinel diyorsun, bak sol tarafta Yoru çıkıyor. Ya oğlum yalan söyleyecek halimi var arkadaşlar. Entry'ye geliyorsun, Yoru var mı? Yoru var mı kardeşim? Yok. Aga ben neden böyle bir video çekiyorum birazdan göstereceğim ama size şunu söyleyeyim. Yoru'yla gerçek anlamda Sentinel gibi site'da adamları yavaşlatabilirsiniz. Retake'e kadar bekletebilirsiniz. Yoru'yu nasıl oynadığınıza bağlı tamamen. Onun için bugün size göstermeye ben geldim. Teşekkür ederim. Baba karakteri nasıl oynadığınız çok önemli. Karakteri tutuşunuz
Onu nasıl keseceğiniz. Biz bu eğitimleri büyüklerden aldığımız için.
önemli yani. Abi öncelikle her şey setup. Heh. Bak baba setup'ımı kurdum. Bu artık bir setup, tamam mı? Ha, tamam. Ben burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak şimdi darbe planı yapıyoruz. Trap'i aktif hale getirdin abi.
Spike yerleştirildi.
Ayvayı da yedik, yarrağı da yedik.
Teleportu buraya koydum. Eğer adam buradan gelirse fake basacağım. Klonu şuradan asacağım. Ondan sonra... Ama öncelikle gelmeleri lazım. Sentinel'in görevi tabii ki de beklemek. Setup'ımızı şöyle koyuyoruz, tamam mı?
Zıplayalım.
Bak setup hazır. Hop klonu attın oraya. Hop fake'i de verdim buraya. Gelecek. Geldi. Hop fake'leri verdik abi. Hop bak klona baktı. Enayi. Enayi. Baba Sentinel izliyoruz, inanmıyorsunuz. Bak Tide'ı nasıl savunduk ama. Şu an düşmüş olabilirim. Çok yavaş oynadım. Mal gibi oynadım da. Bence iyi savunduk. Adamlar şey yapıyor. Ulan o klon buraya teleport attı. Oraya bakayım, buraya bakayım. Ben de sana bakayım. Oğlum rakibi çok zor duruma sokuyor yorum. <laughs> Biraz daha olayı ben size A'da göstereyim. Double'da göstereyim. Bak teleportu bıraktım şuraya mesela. Bak yavaşlattık, tamam mı? Hop.
Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece.
Arkasındaki adamları yavaşlattım. Jet deşliyor kardeşim. Ona ben bir şey yapamam.
Tony Stark bunu bir mağarada yapabildi. Hem de bir kutu hurdayla.
Bir tane daha göstereyim. Az önce öldüm ya bak. Jet'i de aldım. Bir Sentinel'in yapması gereken şeyi yaptım ben. Teleportu oraya bıraktım. Oraya bırakmamın sebebi ya fake verebilirim ya da böyle gerçekten teleport atabilirim. Beklemedeyiz. Rakip geliyor.
Sahte ışınlanma.
Hop fake baba. Bak bu sefer farklı bir versiyon göstereceğim. Bu sefer teleportu buraya koyacağım, tamam mı? Geldiğinde fake atacağım. Mal değilse herhalde oraya vurur. Şunu da şöyle koydum abi. Ben köşeme gidiyorum. Tamam geliyorlar. A geliyorlar. A geliyorlar. Gel kardeşim gel.
Sahte ışınlanma.
Fake'i yeseydim be.
Gülme sen.
Ben iki tane kilimi aldım. Elimden geldiğince yavaşlattım bu arada. Beyler siz sayda giren bir adam gördünüz mü şu ana kadar? Görme, işimizi iyi yapıyoruz çünkü amına. Kral iniyor. Şu klonu şuraya koydun setup'ını. Ondan sonracığıma. Bekliyoruz bak. İzle. O teleport acil durumlar için. Açtık baba. Oraya baktı baba. Eğimden dolayı kaybettim ama hani. Oo. Hık hık. Aa! Sıkıntı yok. Vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Oo, biri var. Agresif sentinel. Hop. Nereye kapattın lan sen? Lavuk. Yer mi Anadolu çocuğu? Arkadaşlar bazen gaza gelebiliyorum. Komşular tarafından uyarıl... Yok lan, komşular bir şey demiyor. Alışıklar zaten. Doktor kendi haline bırakın dedi. Sağ olsunlar komşular da ses seda etmeyi. Bak şimdi. Şunu koydun ya. Onlar oraya bakacak. Hop bir. Kendi klonuma kendim kandım amına. Kendi klonumu adam sandım.
Spike yerleş kalan son oyuncu.
Ya bu lavuklar B'ye gelmiyor ama beyler. Klonu koyduk, tamam mı? Harici bir tane daha taktik göstereceğim. Bak şimdi elinizde hiçbir şey yokken şu klonu açınca bıçakla gidiyor. Bu taktiği de bu arada ben bulmuştum zamanında. Onu da belirteyim. Hop hop. Oo, ben kaçarım abi. Tehlikeyi sezdim mi kaçarım.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hık. Hık. Sentinellik böyle bir şey abi. Agresif sentinel oynayacağız. Sesi buradan yapacağız. Rampa tarafından yapacağız. Rakibin içeriye girme ihtimaline karşı teleportu oraya koydum. Neonumuz koşsun oradan. Lavuğa bak la. Neyse dur. Açalım o klonu da. Tamam çok iyi. Bak sayda sokmuyoruz kral. Döndüler lan harbi.
Bu iş bende.
Spike yerleştirildi.
Ya cidden mi? Elimde normalde short olması lazımdı. En güçlü işaretlemiş ya. Bir sentinelin vazifesi her zaman saydı tutmaktır. Onun için gerekli.
Bedel ödendi.
Aynı taktiği uygulayacağım ama buraya gelmediler. Kanatlarım var ruhumda. E oğlum bunlar site giremiyor. Oğlum ne ara girdin? Ne ara girdin? Ben Stinger'ımı aldım. Oo. Babasızda.
Beni bekliyor. Ben saydığımı savunuyorum abi, agresif de olsa.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Tık yat bir daha oğlum. Bir daha savun şöyle. Ben de hala abim. Bir sentinelin yapması gereken her şeyi yaptım bence. O zaman yeni mi? Aa! İşte bak tam istediğim maplerden bir tanesi. Korot. Abi millet map'i bir görüyor. Ana sikim, bay sikim. Sen map'i sevmiyor değilsin. Sen map'i bilmiyorsun amına. Dur defansa geçelim, ondan sonra devam edeceğiz. Bak şimdi kardeşim, klonu koydun şöyle. Acil durumlar için şuraya da teleportumu bıraktım. Ve burada oynayacağım ben. Evet. Oo, karşıda troll var.
Spike B'de
Hayır.
bir düşman kaldı. Son on saniye. Spike B'de düştü.
Burada kaçacağım.
Tek tabanca.
Abi bu hayatı seviyorum. Gel buraya bir de seni vurayım. Keyifler yerine geldi. Abi çok tilt oynarım. Herkes küfür eder ama ben yine de tilt oynarım. Ben de bundan keyif alıyorum abi, ne yapayım? Bak en çok gelmesini istediğim maplerden bir tanesi de Sunset'te. Oğlum iki saattir mapler gelsin diye uğraşıyorum. Sırf özel oyununa gidip böyle denemeyeyim diye. Bunu da bilin ha. Kıymetimi bilin. Millet özel oyunda çekiyor abisi. Ben <laughs> ben karakterli bir yayıncıyım, YouTuber'ım. Geçin niye öyle bir şey dedim. Özel oyunda çekenler vatan haini mi amına? Buranın temel prensibi ne biliyor musun? Gel. Gel la, onu da öğreteceğiz. Bak fix taktiklerimden bir tanesidir abi. Teleportu şuraya koyuyorsun. Bu geri dönüş için. Baktık burada burayı kaybettik. O savaş alanını kaybettik. Buraya geri teleport atacağız. Klonu buraya atıyorsun. A a a arkadaşlar plan iptal. Oo. Bunu şöyle koydum. Bunu geri kaçabilmek adına şuraya koydum. Yavaşlatmak adına flash atacağım. Oğlum adamlar daha site giremeden zaten bizimkiler vuruyor. Ben de vuracağım. Hop. Selam kızlar.
Bir düşman kaldı.
Hop. Ver bakayım Akto.
Spike B'de düştü.
Şöyle şunu da şuraya koydum, tamam mı? Tamam. Burada burada. Duydunuz duydunuz. Duydunuz değil mi? Duydunuz değil mi arkadaşlar? Heh, tamam.
Zıplayalım.
Hop pake. Bak hala buradalar. Hala sokmadım mesela. Ben ilk girmiş olanı vurdum mu? Benim diyeceklerim bu kadardı. İnşallah sizi ikna edebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Parmağıma oturmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Vallahi öpe. Oğlum vallahi kaçma, öpeceğim.